Bakayım falınıza, söyleyeyim sevdanız ne olacak.
Yok sağ olun, istemez.
Kırma beni be güzelim. Bakalım yanındaki çocuk alacak mı seni? At bir bozukluk.
Gerek yok Haydar.
Bu çocuğun kalbi senin ellerinde atar be güzelim. Sever seni çok. Bak söylerim, edersen basacak nikahı hemen. At bir bozukluk daha, söyleyeyim gerisini.
Yeter tamam. Tutturamadın zaten.
E tutturamadımsa para verme be gülüm.
Açlıktan ölüyorum.
Bu sefer yalnız ölmeyeceksin. <laughs> Balık yesek pahalı mı olur?
Sende ne kadar var?
Eh işte. Ya yetmezse?
Nasılsa kamyonla döneceğiz. Yol parasını da yemeğe kat.
Ay İstanbul'da beş parasız kalırsak yok yok çılgınlık olur.
Daha önce hiç çılgınlık yaptın mı?
Hayır.
Ben de. Gel hadi.
Haydar?
Hadi.
Balıklar tamam. Ne içeceksiniz çocuklar? Size vereyim mi?
Mı? Şey... Hiç sanmam değil mi Haydar?
Bir buçuk milyonluk içebilir miyiz?
Hay hay.
Harika. Bahşişi de hesapladın mı?
Korkma. Cebimde bozukluklar var. Onlarla hallederiz. <laughs>
İnanamıyorum. Resmen tatil oldu benim için. Hiç böyle bir gün yaşamamıştım.
Mutlu musun?
Galiba evet. Senin sayende Haydar. Sağ ol. Sen olmasan benim için berbat bir gün olacaktı.
Sen olmasan ben de bunları yapmazdım.
<laughs> Ne kadar birbirimize benziyoruz değil mi?
Hayır. Sen temizlik hastasısın.
Sen de dahisin. Biz bir şey diyor muyuz? Şaka bir yana seni çok parlak bir kariyer bekliyor. Hızla yükseliyorsun. Birkaç sene sonra beni beğenmeyeceksin biliyorum. Mesleğinde bir kral olacaksın.
Bunu bilemezsin. Kral olsam bile değişmem. Benim tek krallığım yüreğimdir Armağan. Eğer başka taçlar uğruna yüreğimi, yüreğimdekileri terk edersem yenilirim.
Evet.
Şey, biz salata söylememiştik.
Benden.
E, bir buçuk milyonluk.
Hayır. Bu. Bunu servis yapabilmem için üsttekini içmeniz lazım çocuklar.
Ama, ama biz bunu ödeyemeyiz.
Ödeyeceksiniz de parayla değil.
Nasıl yani?
Şişenin sonunda benim için dans edeceksiniz.
<laughs> Dans mı? Kusura bakmayın ama ikimiz de dans etmekten pek hoşlanmayız.
He.
Çok mu komik görünüyoruz?
Çok.
Boş ver Armağan. Burada bizi kimse görmez dedim ya.
<laughs>
<laughs>